Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şık görünümlü modeli nasıl yaptığımı paylaşacağım. Bunu nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. İnanın bana görüntüsü bu kadar şık, yapımı da bir o kadar kolay olan bu modeli hepiniz yapmak isteyeceksinizdir eminim. Özellikle çocuklarınıza süveter yaparken, kazak yaparken kullanabileceğiniz bu modeli hepinizin çok seveceğini adım kadar iyi biliyorum. Bakın, ben e, birkaç sıra e, bir ters bir düz lastik çalışması yaptım. Daha sonra üzerine e, açık rengimi aldım. Kaç sıra? dört sıra. Bakın dört sıra kadar açık rengimi ördüm. İpim çıkmıştı, onu taktım. Bakın dört sıra, bir defa gittim, tekrar geldim iki, bir defa daha gittim, geldim ve dört oldu. Şimdi tekrar diğer rengimi, yani kırmızıyı, koyu olan rengimi alıyorum. Bakın parmağıma doladım. Bakın bunu parmağıma sarıyorum. Bu arada e, ilmek sayısını dört ilmek ve katlarından oluşturmanız gerekiyor. İlmek at-, atarken e, dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Bu modeli yapmak için kullanmamız gereken ilmek sayısı dört ve dördün katları. Bakın diğer renge geçtiğim için ilk ilmeğimi de ördüm. Düz ördüm. Bakın daha sonra bu ilkine değil ikincinin bir, iki, üç, dört. Bakın tam dibine, dördüncüye batıyorum. Bakın bir ilmek çıkartıyorum. Daha sonra bir, iki, üç ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Ve az önce çıkarttığım ilmeği üçünün üzerinden atlatıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra bir ilmeğimi yine düz bir şekilde örüyorum. Bakın tekrar aynı işlemi yapıyorum. İlki değil ikincisinin. bir, iki, üç, dört. Bakın dördüncüsüne batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Ve üç ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Daha sonra çıkarttığım o ilmeği üçünün üzerinden atlatıyorum. Ve sonrasında bir ilmek düz bir şekilde örüyorum. Bakın tekrar ilk ilmeğim değil ikincinin dördüncüsüne bakın battım, ilmek çıkarttım. Daha sonra üç ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmeğimi aldıktan sonra bakın üzerinden atlattım. Daha sonra bir tane düz ördüm. Sonrasında yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın dördüncüsüne sayıyorum. Dördüncüye batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. üç ilmeğimi örmeden şişimin üzerine alıyorum.
Ve çıkarttığım o ilmeği ah üstünden atlatıyorum. Bakın üzerinden atlattım. Daha sonra zaten bir tane düzüm var. Sonda kalan kenar ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. Bakın bu şekilde. Yapımı gerçekten çok kolay olan bir model. Ama görüntüsü çok ama çok şık duran bir model. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Örgümün arka yüzündeyim. Daha sonra örüyorum. Bakın üç tane örmeden almıştık biliyorsunuz. üç tanenin başındakini ördüm. Ortadakini örmeden aldım yine. İlkini de sonuncusunu da bakın üçüncüsünü de ördüm. Bir tek ortadakini örmüyorum. Diğer var olan bütün ilmeklerimi yine ters bir şekilde örüyorum. Bakın ilkini örüyorum. Ortada olan ikincisini örmeden alıyorum ve sonuncusunu da yine örüyorum ters bir şekilde. Bu modelin hepsi bu. Bu kadar basit işte. Bakın ilk kremi, beyazı artık her ne renkse örüyorum. Daha sonra ortadakini örmeden alıyorum ve baştakini tekrar örüyorum. Bakın ters ördüm. O üçün ilkini örüyorum. Ortadakini örmeden alıyorum ve ilkini tekrar örüyorum. Bu da benim baştaki ilmeğim. Bakın tekrar dönüyorum. Bakın örgümüzün ön yüzündeyiz. Yine kırmızıyla devam ediyorum. Yani diğer renkle devam ediyoruz. Bakın şimdi burada tekrar kırmızıyla bu defa hepsini düz bir şekilde öreceğiz. Bakın hepsini düz bir şekilde öreceğiz. Burada herhangi bir şekilde e, birini örüp birini örmemezlik yapmayacağız. Bakın var olan bütün ilmeklerimi bu kırmızı ipimle örüyorum. Bakın bu arka yüzde örmeden aldığımız ilmek. Bunu ön yüzünde örüp dahil ediyoruz. Bakın modelimiz oluştu. Göstereceğim şimdi. Evet, yapımı bu kadar basit olan bir model. Gerçekten çok gösterişli. Bakın modelimiz oluştu. Yapımı bu kadar kolay. Arka yüzünden yine ters örerek örgümün ön yüzüne geliyorum.
Bütün ilmeklerimi ters örerek ön yüzüne tekrar geçiyorum. Bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim. Siz nasıl istiyorsanız, nasıl zevkiniz neye müsaade ediyorsa, nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapın. Bakın istiyorsanız e, kırmızıyı bu şekilde sadece bu kadar yapıp da kreme geçersiniz. Yok e, biraz daha olsun diyorsanız kırmızıyla bir sıra daha düz bir şekilde gidip arka yüzde ters gelip tekrar kreme geçebilirsiniz. İkinci renginize geçebilirsiniz. Bakın dediğim gibi bu tercih meselesi. İstiyorsanız kırmızıyı burada bitirip e, yani artık ne renk yapıyorsanız burada bitirip koyu renginizi kreme tekrar geçebilirsiniz. E, yok bir sıra daha gideyim geleyim diyorsanız da ben öyle yaptım. Bir sıra daha e, koyu rengimle gidip gel geleceğim. Ondan sonra kreme geçeceğim ben. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın düz örüyorum örgümün ön yüzünde hepsini. Daha hoş geldi bu şekilde yapmak benim gözüme. Dediğim gibi sizler e, nasıl istiyorsanız, nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Allah'ım Allah'ım. Bakın bir sıra daha koyu rengimle geldim. Şimdi örgümün arka yüzünde ters bir şekilde örerek ön yüzüne geçip kremime başlayacağım. Açık rengime başlayacağım.
Modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi gerçekten çok kolay ama bir o kadar da gösterişli olan bu modeli bu şekilde yapıyoruz. Bakın yine ters bir şekilde örerek ön yüzüne gidiyorum ve ön yüzünde açık rengime tekrar başlayacağım. dört sıra kadar açık rengimle öreceğim. Ondan sonra tekrar koyu rengimle modelimi yapacağım. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi tekrar açık rengimi alıp açık rengimle devam edeceğim. Bakın açık rengimi, a pardon, yine koyu rengi sarmışım. Açık rengi yine parmağıma sarıyorum. Daha sonra bakın açık rengimle örmeye başlıyorum. dört sıra. Bakın dört sıra bu açık renkle ördükten sonra bakın bu şekilde işte. Örgümüzün yapılışı bu şekilde. dört sıra bu açık rengimizi yaptıktan sonra tekrar modelimizi koyacağız. Modelimizi yapacağız. Nasıl yapıldığını anlattım. Bundan sonrasını sizler de gayet güzel yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Modelimizin yapılışı bu şekilde. Dediğim gibi bakın gerçekten çok hoş görünen bir model. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.